Evet sevgili dostlar, herkese hayırlı hayırlı günler. Gördüğünüz gibi yağlı gözlemelerimiz ve cizlemelerimiz hazırladık. Bizim için köy, çarşı hiç fark etmiyor. Bizde durmak yok, çalışmaya devam. Biz çarşıda da olsak, köyde de olsak hiç fark etmez bizim için. Tercih sizden, hizmet bizden anlayışıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yağlı gözleme ve cizlemelerimiz hazırlanmıştır. Gördüğünüz gibi siz değerli müşterilerimiz için bizde durmak yok. Çaycı Ramazan durmuyor efendim. Gördüğünüz gibi mis gibi yağlı gözlemelerimiz bu şekilde ve cizleme ekmeklerimiz de hazır. İsteyen dostlarımız bizlerle iletişime geçebilir. 0530 225 23 72 numaralı telefondan Çaycı Ramazan'a ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Durmak yok, çalışmaya devam. Herkese şimdiden afiyet olsun.